Selamlar dostlarım, ben LucasFlix. Bugün sizlere yirmi tane soru soracağım ve kaç tane doğru aldığınızı yorumlarda yazın. Ama sizden bunu istiyorum. Videoya geçmeden önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlar çok önemli dostlar, hızlıca abone olun. Hızlıca soruyu çöz, beş saniye süren var. Hadi başlayalım. Catalina'nın kanalını çalan kişi kimdir? BoraLo admin moduna geçerken kimi yakaladı ve hangisi inşaate başlıyor? BoraLo efsanevi dünyada köyü basan bir isim kim? Lanetli Evren'in Kodman videosunda kaç tane var? BoraLo canlı yayın açarken hangisini oynamayı düşünüyor? Catalina Minecraft'ta ilk video serisi hangisi? Yıllar önce Yüce Usta'nın kölesiydim. Sen bir BoraLo ve Catalina fanısın. Sence hangisi daha tatlı? Bobby on beş kırk beş eskiden el hareketi yapmayı seviyor. Sizce bu eşyanın adı nedir? Cevabın toprak kol. Sen harikasın. Catalina'nın en çok izlenen video hangisi? Çılgın BoraLo takipçisi kılığına girip trolledim. Boralo'nun oğlu Bars sence kaç yılında doğdu? yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş. Yatakta yatarken seni korkutmaya çalışıyor. Sizce bu düşmanın adı nedir? Bunu bildiysen gerçekten bir BoraLo fanı olabilirsin. Catalina'nın kötü ikiz kardeşinin adı nedir? BoraLo bir yıl önce üç milyon olmuştu. Sizce üç milyon abone kutlanması için ne açtı? Zor değilse abone ol. Lanetli Evren'in ikinci bölümünde, altıncı bölümünde hangi YouTuber'lar var?
Evet dostlar, videomuz ve sorularımız bu kadardı. Kaç tane doğru aldınız? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bugünkü video böyleydi. yirmi tane soru soramadım. Sadece on dört tane soru sordum. Neyse, sıkıntı yok. Bu video on bin görüntüleme ve iki yüz like gelirse çok sevinirim dostlar. Hiçbir like'ım da yetmiyor. Lütfen like atın. iki yüz like'a ulaşmak istiyorum ama hala ulaşamadım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.